Öncelikle ses kartıyla başlayalım. Elimizdeki enstrümanı, sesimizi, piyanodan gitara, dublajdan geri vokale, perküsyondan flüte aklımıza ses çıkaran ne varsa bunu dijital ortama, yani bilgisayara aktarmamızda bize faydalı olacak tercihen artı 48 volt Phantom Power özelliği de barındıran bu işin en temelindeki gemimizin kaptanlarından biri. Ses kartlarını bilgisayara bağlayıp sinyal alacağımız cihazları da girişlerine takarak kaydetmek istediğimiz sesleri DAW'ların içine alıyoruz. Yani kayıt programlarının içine alıyoruz. Bunlar USB ses kartları olabilir, Firewire olabilir, son zamanlarda Type-C ve Thunderbolt kartlar olabilir. Çeşitli bağlantı tipleri var. Ve kondenser mikrofonlara ihtiyacımız var. Enstrüman çalarken, vokal yaparken, dublaj yaparken, podcast kaydederken ya da topluca enstrümanlarımızı kaydederken, hatta amfimizi, gitar amfimizi bile kaydederken kullanabileceğimiz çok amaçlı, kondansatörlü ve artı 48 dediğimiz Phantom Power'la çalışan mikrofonlar hem hassasiyetleri yüksek hem de çok amaçlı olarak kullanılabilir mikrofonlar.